Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olun ve gelin videoya geçelim. Selam dostlar, ben Fatma. otuz iki yaşındayım. Allah'a şükür kendi hayatımı yaşıyorum ve evliyim. O zamanlar annem babamdan hamile kalmış. Babam anneme aşık olduğu için kimseye belli etmeden kaçıp evlenmişler. Sonra ben doğmuşum. Kaçıp izinsiz evlendikleri için annemin akrabaları ve babamın akrabaları annemlerle görüşmezmiş. Sadece babamın amcası ve yengesi babamlarla görüşürmüş. Aralarındaki ilişki her gün daha çok güçlenmiş çünkü onların da diğer akrabalarıyla sorunları varmış. Benim on bir yaşım varken Kur'an kursundan gelmiştim. Daha doğrusu Kur'an kursuna gitmek için çıkmıştım ama kursun tatil olduğunu öğrenince eve geri dönmek zorunda kalmıştım. Bu arada o gün beni kursa götüren mahalle arkadaşımın annesiydi. Çünkü arkadaşım ve ben kursa beraber giderdik. O yüzden bizi ya benimkiler götürürdü ya da arkadaşımın anne babası. O gün eve döndüğümde kapıyı açıp içeri girmiştim. Üstümü değiştirdikten sonra tuvalete mi gitmek istiyordum, duşa mı hatırlamıyorum. Ama tam o an banyodan sesler gelmişti. Annemin sesleriydi. Çocuk haklı işte. Anneme bir şey oldu. Ne bileyim düştü sanıp dingonun ahırı gibi banyoya girmiştim. Böylece annemi ve babamın amcasını basmıştım. İkisini de karşımda görünce şok olup evden kaçmıştım ama annemin beni bulması fazla sürmemişti. Çoğu çocuğa yapıldığı gibi annem beni kandırmak istemişti. Şok içindeydim. Hatta babamın amcası annemi tehdit ediyor sanmıştım. Aslında bu yüzden babama söylemeyi düşünüyordum ama annem babam beni öldürür dediği için bir daha bunu babama söylemeyi aklımın ucundan bile geçirmemiştim. O pisliği ne zaman görsem boğazına yapışmak istiyordum ama yapamıyordum. Onun karısı ve babam saf gibi her şey yolunda sanıyorlardı. Allah'tan ben on beş yaşıma geldiğimde onlarla mal mülk yüzünden kavga ettik ve bir daha da görüşmedik. Daha geçen yıl geberdi pislik. Annemle de o günden sonra çok işim olmadı. Maalesef çoğu kişinin namuslu annesi varken benim annem eskort gibi bir kadına dönüştü. Babamın salak yerine konması her gün canımı acıttı ama bir şey yapamadım. Keşke yapsaydım diyorum ama sadece diyorum işte. Anneniz ve babanızın amcası hayatınızı mahvetmiş. Siz de anneniz yüzünden manipüle olup bir şey yapmamışsınız ama keşke yapsaydınız. Hikayenizi bizimle paylaştığınız için sağ olun. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.